Hepinize selam. Yukarıda neyi görüyorsunuz? Vının, dınınını dın, dın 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 dın, dırı dırı dın, dırı dırı dın. Neyi mi görüyorsunuz? Size şunu göstereceğim. Dın, dırı dırı dıt, dın dırı dıt dıt dı dı dı, dın dırı dıt, dıt dırı dıt. İşte bu. Dırı dırı dıt, dıt dırı dıt, dırı dırı dıt. Bu gayet çok iyi bir şey. elli yedi. Size bugün bunu gösterdim. Trek Osman. Kabul et. İsmini. Sohbet. Şimdi asıl demek istediğim şey. İlk önce bu videoya like at ve abone ol. Şimdi videoya geçelim. Bu elli yedi taşımız var. Dükkana geldiğimizde çok iyi bir kostüm olarak D J Frank var. Ve otuz dokuz. Anlamı tavsiye ediyor musunuz? Hazır mısınız? üç, iki, bir, elli yedi taşa D J Frank'ı alıyoruz. üç, iki, bir. Frank'imizin ilk kostümü hayırlı uğurlu olsun. Şimdi istersen bu kostümü deneyelim. Tek hesaplaşmaya girdik. Nasıl bir kostüm olduğunu çok merak ediyorum. Bayılacağım da. İyi bir şeye benziyor. Başlayalım. Hmm, yok. Özel efekti yok ama görünüşü bayağı iyi. Yani değer. O. Hayır. Bir, bir çok kötü vuracak. Bana çok kötü vuracak şimdi. Hadi be. Arkadaşlar tek hesaplaşmaya girmeyelim. Gördüğünüz gibi kostüm size hafiften göstereyim. Şey. Bak buldum. Ayağına bakın. Beğendiyseniz yorumlara artı yazın. Beğenmediyseniz eksi yazın. Sonraki hoşçakalın. Dıt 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 dıt.